Hayırdır, böyle tek başına oturmuş ne düşünüyorsun? Tutturmuşlar bir Suriye'ydi, Irak'tı, Arakan'dı, Doğu Türkistan'dı. Neymiş efendim, kardeşmişiz. Deli midir nedir bunlar? İnsan görmediği bilmediği insanla kardeş mi olurmuş hiç? Güzel kardeşim, sen kardeşliği eksik ve yanlış anlamışsın. Sadece aynı anne babadan olanlar kardeş değillerdir. Bak bu konuda Allahu Teala Hucurat Suresi 10. ayette ne buyuruyor?
Müminler ancak kardeştirler. O halde iki kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun ki merhamete layık görülesiniz.
Her gün birisi kapımı çalıyor. Yok şuraya yardım, buraya yardım, yok undu battaniyeydi. Ben bunları kazanırken onlar yanımda mıydı ki harcarken onları vereceğim? Seni duyan da malın mülkün sahibi sensin zanneder. Unutma ki göklerde ve yerde ne varsa sahibi Allah'tır. Allah dilemedikçe ve vermedikçe zerre miktarınca bir şeye dahi sahip olamazsın. O halde mülkün sahibinin sana verdiğinden infak etmek ve harcamak için cimri olma. Çünkü o mülkün sahibi Bakara suresi 274. ayette diyor ki:
Gece, gündüz, açık, gizli, mallarını sarf edenlerin mükafatlarını Rableri verecektir. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir.
Tamam, hepsini anladık da bu dünyada bizden başka kimse yok mu ki mazlumlara sahip çıkacak? Bırak Avrupa, Batı ülkelerini, Müslüman ülkelerinin bile bir tanesinin ismini duymadım bu konuda açıklama yaparken. Ya da yardım ederken. Dünyayı biz mi kurtaracağız? Bu söylediğine sevinmelisin, gururlanmalısın. Mazlumun yanında olabilmek, zalime dur diyebilmek bu millete düşmüşse eğer, bu gösterir ki hala kalplerimiz ölmemiş. İman nuru kalplerimizi terk etmemiş. Bana necilik düşüncesi bizleri teslim almamış. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur fikrini besleyici bir dava ahlakına kaynak bir gençlik. Yani bir millet hala var yeryüzünde. Allah Resulü bu konuda buyuruyor ki,
Kim bir Müslümandan bir sıkıntıyı giderirse Allah Teala o kimsenin kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter.
Anladık, anladık. Her sözüme verecek bir cevabın var. Peki şunu da söyle bakalım. Bu iş ne zamana, nereye kadar sürecek? Müminler Allah'ın ipine sımsıkı sarıldıkları sürece onlara galip gelebilecek hiçbir güç yoktur. Ve Allahu Teala Ali İmran suresi 139. ayette buyuruyor ki:
Gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer gerçekten iman etmiş kimselerseniz, üstün olan sizlersiniz.